Herkese merhabalar. Halk T V ekranlarında ben Şahin Aybek, bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk T V ekranlarında siz milyonlarca Halk T V izleyicisi için konuşmaya devam ediyoruz. Yani halkın eğitimini halkın eğitimcileriyle Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk T V ekranlarında siz milyonlarca Halk T V izleyicisi için konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ercan Yılmaz. Sayın Yılmaz, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk Şahin Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim hocam. Ne güzel sizi görmek. Sizi görünce hemen arkadaki o böyle e, formata da uygun bir şekilde felsefi bir soruyla başlayayım. Ben de bir eğitim felsefecisiyim ama maalesef Türkiye'de çok e, günlük problemlerden fırsat bulup da eğitimin bu ana yapısal problemlerini, felsefesini, sosyolojisini, tarihini konuşamıyoruz. Hocam, siz Türk eğitim sistemini eğitim felsefesi açısından nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Yılmaz?
Tabii Türk eğitim sistemini eğitim felsefesi açısından değerlendirmeden önce eğitim felsefesi, eğitime yönelik inançlarımız neler? Yani biz bir çocuğa, bir öğrenciye bir konu öğretirken nasıl öğreteceğiz? Öğretmene düşen rol, görevler neler? Hangi konulara daha fazla ağırlık vereceğiz? Nasıl bir öğrenme ortamında öğreteceğizle ilgili düşünceler örüntüsüdür. Ve aslında eğitim sürecine bir ülkenin sahip olduğu eğitim felsefesi yön vermeye baş, çalışır. Ve eğitim programları geliştirirken eğitim programlarının en önemli temellerinden birisi de bu programın dayandığı eğitim felsefesidir.
Hı hı.
Tabii şimdi burada bir tutarsızlık var. Yani bizim ülkemizde eğitim programlarının dayandığı felsefeyle uygulamadaki felsefe örtüşmüyor. Yani programlar belki biraz sonra bahsedeceğiz, çok ilerici bir yaklaşımla tasarlanırken, tasarlanırken uygulamaya geldiğimiz zaman aslında öğrenci yok sayan, ezber yoluyla öğrenmeyi varsayan, öğretmeni sınıf ortamında sınıfın merkezine koyan, Ve daha çok tekrar okuma, dinleme yoluyla öğrenmenin gerçekleşmesini gerektiren bir eğitim anlayışıyla karşı karşıyayız. Ama yani Türk eğitim sistemlerinin Cumhuriyet tarihinde eğitim programlarına baktığımız zaman tamamen ilerici bir eğitim felsefesiyle karşı karşıyayız. O yüzden ben bu var olan durumu şey diyorum, yani örgütsel ikiyüzlülük, yani kurumsal ikiyüzlülük.
Hı hı.
Aslında Milli Eğitim Bakanlığı bir ikiyüzlülük içerisinde. Nasıl bir ikiyüzlülük? Yani Milli Eğitim Bakanlığı programlarda belirttiği amaçlarla, hedeflerle, yani programın felsefesiyle aslında uygulanan programın felsefesi örtüşmüyor, çatışıyor. E burada da bir çatışmazlık durumu var, bir örtüşmemezlik durumu var. Hatta buna teolojik anlamda münafıklık da diyebiliriz.
Hı hı.
Aslında ya örtüşmeyen, çelişkiler içerisinde var olan, kendi içerisinde tutarsız olan bir eğitim sistemiyle karşı karşıyayız.
Hocam şunu doğru mu anlıyorum? Biz sizinle milyonlarca Halk T V okuyucusu için de halk T V nokta com nokta t r'de bu arada bunu da duyuralım. Ee, Sayın Profesör Doktor Ercan Yılmaz'la bu konuların çok detaylı konuştuğumuz bir röportaj e, yaptık. Orada yayınlayacağız. E, eğitim sistemi iki yüzlü bir hal almıştır ya da dediğiniz gibi tırnak içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı bir ikiyüzlülük içerisindedir. Yıllardır öğrenci merkezli bir eğitim sistemi de uygulanmıyor. Peki hocam bu ikiyüzlülük durumu tarihsel olarak nasıl açıklıyorsunuz? Biraz tarihsel boyutuyla konuşalım mı?
E, tabii yani Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e gittiğimiz zaman aslında Atatürk'ümüz öğrenciyi merkez alan, öğrencinin bireysel gelişimine önem veren, sevgi dolu, saygı dolu modern toplumun özgür bir bireyi olarak bakıyor ve eğitim kurumlarına bu özgür bireyi yetiştirme görevini de veriyor.
Hı hı.
Daha sonra Milli Eğitimimizin e, ilk yıllarında eğitim sistemine damgası vuran Tonguç'un görüşlerine baktığımız zaman da iş içinde, iş vasıtasıyla iş eğitimi ile özetleyeceğimiz bir eğitim paradigmasına, felsefesine sahip. Daha çok Pestalozzi'den, John Dewey'den etkilenmiş bir eğitim felsefesi. Ve bu tamamen eğitimle gerçek yaşamı örtüştüren bir felsefedir. Yani öğrencinin gerçek hayatında karşısına çıkabileceği konuları eğitim içerisinde entegre eden, problem çözme becerisiyle çocukların gerçek hayatta karşılaşabileceği sorunları çözmesine katkı sağlayan etkinlik merkezi, öğrenci merkezi bir eğitim felsefesini benimsemişiz. Aslında Cumhuriyetimiz idealindeki toplumu e, ortaya çıkarma görevini de eğitime vermiştir, öğretmenlere vermiştir. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmen olma gibi bir görevi de vardır. Ama lakin baktığımız zaman, ya uygulamaya geldiğimiz zaman tamamen yine öğretmen merkezi, ezberi ön plana çıkaran, tekrarı ön plana çıkaran bir eğitim anlayışıyla karşı karşıyayız. Şimdi bu bin dokuz yüz yirmi altı ile kırk sekiz yıllar arasında devam ediyor. Yani kırk sekiz yılında geliştirilen ve ilan edilen program biraz daha çok konu merkezine doğru bir kayış varken, yani bin dokuz yüz altmış sekiz programı, bin dokuz yüz doksan sekiz programı tamamen öğrenci merkezli bir program. Ve iki bin beş yılında işte bir önceki bakan Ziya Selçuk'un o zaman Talim Terbiye Kurulu Başkanı'ydı.
Hı Hı hı.
O zaman onun da bir e, zati liderlik yaptığı program tamamen öğrenci merkezi, etkinlik merkezi, süreç değerlendirmesini ön plana çıkartan bir programdı. iki bin on sekiz programı yine pragmatist felsefeden e, faydalanmış, onun temeli olarak almış bir program. Ve iki bin yirmi dört yılına geldiğimiz zaman, yani şu anda Milli Eğitim Bakanı deklare ettiği programa baktığımız zaman bu programda öğrenci merkezi bir program. Tamamen öğrenciyi merkeze alan, beceri ve be-, beceri merkezi eğitimi öngören, etkinlik merkezi, süreç değerlendirmesi, öğrencinin sosyal duygusal gelişimine katkı sağlayan, işte düşünme becerisi gibi birçok e, çağdaş kavramı kendi içerisinde, bütünsellik içerisinde kurmaya çalışan bir programla karşı karşıyayız. Ama lakin,
Ercan Hocam, Ercan Hocam önemli bir noktanın altını çizdiniz röportajda da az önce dediniz ya programları konuşalım diye.
evet,
Tam da bu ama lakin dediğiniz noktada siz diyorsunuz ki ülkenin geleceği ihmal edilen programlara, yani uygulanmayan programlara bağlıdır. Neyi kastediyorsunuz?
tabii şu var, yani e, ülkenin okullarının uygulamakla sorumlu olduğu bir resmi program vardır. Ama resmi programa baktığımız zaman resmi program birebir uygulanmıyor. Bir de uygu-, okullarda uygulanan program vardır. Ve okullarda uygulanan program, resmi program uygulanmadığı zaman resmi programda bir açıklık meydana geliyor. Yani ihmal edilen bir program ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Aslında bu ülkenin gerçeği de ihmal edilen programdır. Yani okullarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın deklare ettiği eğitim programlarında açıklanan ama okullarda uygulanmayan program ihmal edilen programdır. E, baktığımız zaman da bu tamamen özgürlükçü, etkinlik merkezli, öğrencinin yaratıcı düşünme, eleştirel düşünme gibi düşünme becerisini geliştiren bu program eğitim hayatıyla gerçek hayatı örtüştüren bir yapıya sahip. E, bizim de ülkemizin ihtiyacı olan böyle bir anlayıştır. Yani öğrencilerimizin düşünme melekesini geliştirdiği, yaratıcı düşünebildiği, eleştirel düşünebildiği, olaylara farklı bakabildiği, akıl yürütebildiği bir e, sonucu ortaya çıkaran bir programdır. İşte bu, bu ihmal edilen bir programdır ve bizim ülkemizin geleceği aslında yani e, resmi yapılarda var olan ama okulların eğitim sisteminin bir türlü uygulamadığı bir anlayış var. Yani ihmal edilen bir yapı var. İşte bu yapıda e, bizim için e, önemlidir. Yani bu yapıyı gündeme getirebilmek, bu programın niye uygulanmadığının takipçisi olabilmek daha çok önemlidir tabii.
Hı hı. Peki hocam, az önce programın girişinde aslında bize bir manşet verdiniz. Dediniz ki Milli Eğitim Bakanlığı bir ikiyüzlülük, münafıklık ve tutarsızlık içerisindedir. Tam olarak bu ikiyüzlülük veya tutarsızlık durumu nasıl gerçekleşiyor? Biraz açalım mı burayı?
Şimdi Şahin Hocam, tabii ben şimdi derslere girdiğim zaman böyle işte öğrenci merkezi eğitimin gerçek yaşamla ilişkisi olması gerektiğini varsayan bazı öğrencilerimiz oluyor ve onlara bazı sorular soruyorum. Örneğin şöyle bir soru soruyorum.
Yani çocuğunuz olacak, çocuğunuza matematik dersi aldıracaksınız.
Hı hı.
Çocuğunuzda kimden matematik dersi aldırırsınız ve onlara iki seçenek soruyorum. Teki Türkiye'nin en iyi üniversitesinden, örneğin ODTÜ diyelim, en iyi üniversitesinden, matematik bölümünden mezun olan bir kişiye mi özel ders aldırırsınız? Yoksa en ücra köşesinden mezun ama eğitim fakültesinden mezun, matematik öğretmenliği bölümünden mezun bir öğrenciye mi ders aldırırsınız? Yine öğretmen deyince aklınıza hangi eylemler geliyor? Ve çocuğunuzun bu derste başarılı olabilmesi için çocuğunuzun da nasıl bir ders çalışmasını istersiniz diye böyle üç tane soru soruyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi baktığım zaman tabii birinci soruya öğrencilerim daha çok tabii ODTÜ'de mezun olan bir bireyden ders aldırırım. Yani şöyle bir mantık var bu zaman. Bize geri planımızda şöyle bir inanç sistemimiz var. Ya bilen bir kişi bir şeyi daha iyi öğretir. Bildik mi bildiğimiz bir şeyi daha iyi öğretiriz. Peki öğretmen deyince hangi eylem geliyor? Öğretmen deyince aklımıza e, anlatma eylemi geliyor ve Türkiye'de maalesef öğretmenlik mesleği anlatma eylemi üzerine kurgulanmış bir meslek. İşte çocuğunuzun başarılı olabilmesi için nasıl ders çalıştırırsınız? Nasıl? İşte bol bol tekrar yapma, ezber yoluyla var olan bilgiyi ezberleme, bol bol soru çözme.
Hı hı.
Aslında bu buram buram esasicilik kokan ve programın mevcut programların felsefesiyle örtüşmeyen bir bakış açısıdır. Yani biz
Hocam orayı biraz açar mısınız? Yani siz şunu mu söylüyorsunuz? Öğretmenlik bir meslek olamamış çünkü öğretmenlik anlatıcılıktan öteye gidememiştir diyorsunuz.
E tabii yani sorun bu.
Ne diyorsunuz? Biraz açar
Yani Türkiye'de şu anda öğretmenlik mesleği anlatmak üzerine kurgulanan bir meslek. Yani bilen bir kişi öğretmenlik yani öğretmenliği daha iyi yapar, daha iyi anlatır üzerine kurgulanan bir meslek. O yüzden de Türkiye'de öğretmenlik mesleği hala bir meslek olamadı. O yüzden de şu anda eğitim fakülteleri yok, sayıl, yok sayılıyor. O yüzden eğitim fakültelerine gerekli olan değerler verilmiyor. Çünkü yani biz öğretmenlik mesleğini profesyonel bir meslek gibi görmüyoruz. Belki bizim de geri planlarımızda böyle inançlarımız var. Belki biz de çocuğumuza belki bir özel ders aldırsak, yani öğretmenlik e, profesyonel bilgisine sahip olan, becerisine sahip olmayan bir kişiye aldırmayacağız da belki o konuyu daha iyi bilen bir kişiye aldıracağız. Maalesef işte bu anlatma, bilme üzerine kurgulanmış bir meslekle karşı karşıyayız. Ama şimdi programların yapısına baktığımız zaman öğretmen anlatan kişi değil, öğretmen tamamen tasarlayan, hatta günümüzde içerik üreticisidir öğretmen. Öğrenme ortamlarını tasarlayan, ona göre gerekli olan öğrenme araçlarını oluşturan, süreçte öğrenciyi motive eden, belki öğrenciye bilgiyi keşfettiren, yaparak, yaşayarak öğretmeyi sağlayamaya yönelik bir öğretme öğrenme süreci inşa eden kişidir. Ama işte
Ercan Hocam bu noktada bir tutarsızlıktan, bir ikiyüzlülükten bahsediyorsunuz röportajda da.
evet.
Bunun tam nedenleri ne? Yani orada arka planda ne görüyorsunuz?
Ya şimdi bunların tabii nedenleri aslında şu var ee, Şahin Hocam, eğitim felsefesi üzerine yapılmış birçok araştırma var. Mesela eğitimin paydaşları var. Kimlerdir? Eğitimin paydaşı velilerdir. Kimlerdir? Öğretmenlerdir. Kimlerdir? Yöneticidir. Kimlerdir? İşte toplumdur. Aslında bununla ilgili yapılan birçok eğitim felsefesi araştırmalara baktığımız zaman paydaşlarımızın birçoğu eğitimin Öğrenci merkezli olması, eğitimin gerçek yaşamla örtüşmesi gerektiği ve gerçek yaşamda öğrenci yani gerçek yaşamda gerekli olan becerilerin çocuğa kazandırılması gerektiğini öngörüyor. Ama yani sürece de baktığımız zaman bizim eğitime ilişkin belki kültürel kodlarımız zamanla, yani Cumhuriyet döneminde belki kalabalık olan sınıflar, birleştirilmiş sınıflar e, belki bize öğretmeni ve okul ortamına e, anlatım rolünü, ezber yönünü ön plana çıkar, çıkarmıştır. Ama günümüzde belki yani insanların bu ilerlemeci eğitim bakış, bakış açısına, felsefesine sahip olmasına rağmen hala eğitimi e, şey olarak görmesi, yani ezberci bir mantık, soru çözmeci bir mantık olarak görmesinin temelinde tabii şey var, yani e, sınavlar var. Yani Türkiye bir sınav ülkesi. Yani Türkiye'de de
Hocam tam da hem Türkiye hem dünya bir sınav yeri dediniz ya. Peki siz bu sınavlarla ilgili vakti de son altı yedi dakikaya giriyoruz.
evet.
İyi kullanabilmek adına soruyorum. Tekrar söylüyorum. Milyonlarca Halk T V izleyicisi hocamla yaptığımız detaylı röportajı halk T V nokta com nokta t r'den okuyabilir. Hocam sınavlar önemli bir rantın sebebi olmuştur dediniz. Aynı zamanda da farklı yapıların eğitime müdahale kanalı haline gelmiş. Ne demek istiyorsunuz?
Ya şimdi Şahin Bey, Türkiye'de satılan her yüz kitaptan kırk yedisi yardımcı ders kitabı. Bu büyük bir sektör. Hatta mesela özel kurslar, kulüpler, özel dersler, burada dönen rantı da bilmiyoruz biz. Ama şimdi sınavlar olduğu müddetçe, yani sınava çocukları daha iyi hazırlayabileceğini iddia eden bir takım kurumlar da ortaya çıkıyor. Ya bunlar işte FETÖ kendine nereden insan devşirdi?
Hı hı.
Eğitim yoluyla devşirdi.
Dershane.
Ve şu anda hala bir takım yapıların, bir takım cemaatlerin, bir takım sivil toplum örgütlerinin eğitim yoluyla kendisine insan devşirmediğini iddia edebilir miyiz? İddia edemeyiz.
Mümkün değil.
Aslında mevcut sınav sistemi, yani terör, belki yani çok iddialı bir cümle mi? Aslında iddialı, yani ülkesel açıdan baktığımız zaman ya teröre de insan devşirmeye e, zemin hazırlayan bir sistemdir sınav sistemi. Yani çünkü yani şu anda eğitim içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan başka her kurumlar var. Yani birçok devlet kurumu var, birçok sivil toplum örgütleri var, birçok yapılar var. Ve bunların hepsi çocukları sınavlara daha iyi hazırlayabileceğini iddia ediyorlar. Çünkü sınava hazırlanma dediğimiz şey nedir? Yani soru çözmedir, bol bol tekrar yapmadır. Ee, sınav hazırlanma nedir? Eksik bilgileri tespit etme, eksik bilgileri tamam, tamamlamaya yönelik okumalar, dinlemeler gerçekleştirme. Ya burada
Hocam sanat nerede, spor nerede?
e tabii yani şu anda e, Milli Eğitim'de de biliyorsunuz aslında münafık dediğimiz bir yapıyla karşı karşıyayız. Niye? Yani Milli Eğitim Bakanlığı şu anda iki bin yirmi dört yılında bir program ortaya koymaya çalıştı. Ama uygulamaya baktığımız zaman da yani şu anda özellikle proje okullarında, yani biz proje sınıflarında düne kadar resim, müzik derslerinden fedakarlık edip bu derslerde temel derslere yönelik eğitimler verdirmeye, hatta soru çözmeye çalışıyoruz. Ve günümüzde hala sanatsız ve sporsuz bir eğitimin olabileceğini varsayıyoruz Şahin Bey.
Ercan Hocam, bütün bu anlattıklarınız bir paranoya durumunu ortaya koyuyor. Programın son üç dört dakikasına geleceğiz. Peki siz bir eğitim bilimci olarak kendini bu ülkenin eğitimine adamış bir eğitimci olarak, ki bu söylediklerinizi çok samimiyetle karşılıyorum. Ben de aynı duygular içerisindeyim. Peki bu paranoyadan nasıl kurtulacağız hocam?
Vallahi biz toplum olarak bir paranoya içerisindeyiz tabii. Yani şöyle, biz eğitim bilimlerine güveneceğiz. Yani eğitim bilimlerinde biz dünyada son yıllarda on birinci sırada bilgi üreten bir güce sahibiz. Yani eğitim bilimlerine çok, çok güçlüyüz. Eğitim bilimleri alanında bilgi üretmede çok güçlüyüz. Ve biz eğer, ya biz niçin sınav yapıyoruz? Aslında yüzde üçü seçmek için sınav yapıyoruz. Yani bu dün Y K S sonuçları açıklandı. Yaklaşık üç milyon öğrenci giriyor. Aslında ilk yüz bine girebilmek önemli. Yani aslında şu anda günümüze baktığımız zaman üniversitede okuyamama diye bir problem yok. Yani geçen sene yirmi üç bin kontenjan boş kaldı. Ve L G S'ye baktığımız zaman işte Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi gibi, proje liseleri gibi bazı liseleri öğrenci seçmeye çalışıyoruz. Bunlar da yüzde üçü ifade etsin. Ya şimdi biz yani yüzde üçlük bir öğrenciyi seçemez miyiz? Yani buna dayalı bir şekilde tüm eğitim sektörünü yani sınav endeksi bir hale getirmeden belki eğitim bilimleri ilkeleri kapsamında daha farklı öğrencileri sınava sokmadan, strese sokmadan ve programın felsefesine uygun bir şekilde eğitim faaliyetleri yaparak e, çocuklarımızı eğitebiliriz. Yani bu sınav kaygısından mutlaka çocuklarımızı kaldır, e, kal, e, kurtarmamız gerekiyor. Şimdi ben şey diyorum Şahin Bey,
Hocam son olarak diyorsunuz ki son olarak lütfen. Lütfen.
yani Türk eğitim sistemini dört S ile açıklıyorum. dört S nedir? İşte sıralama, seçme, sınıflama ve söndürme. Aslında biz şu anda bu sisteme mahkum olduk. Yani sıralama,
Ama diyorsunuz ki işte bu sisteme mahkum olmamak için de eğitim bilimlerinin ilkelerine güvenmeli diyorsunuz.
tabii.
Son söyleyeceklerinizle bitireceğim Sayın Yılmaz.
Ya son aslında okul üzerine birçok çalışma yapılabilir. Aslında nörobilim alanındaki gelişmeler, transhümanist hareketler okulla tartışıyor ama ya benim şu anda aslında Türk toplumundan istediğimiz şu anda Milli Eğitim Bakanı uygulamaya çalıştığı iddia ettiği programı sahiplenebilmek, bu programı iyi anlayabilmek ve bu program üzerinden Milli Eğitim Bakanlığı'nı eleştirmek, Milli Eğitim Bakanlığı bu programı daha iyi uygulayabilmesi için bir kamuoyu oluşturabilmek. Çünkü baktığımız zaman bu programın uygulanabilmesi için gerekli olan altyapıya sahip değiliz. İnsan kaynağı bu programın felsefesine uygun bir şekilde yetiştirilmedi, gerekli olan bilgiler, beceriler kazandırılamadı ve bu programın felsefesinden ve asla ve asla kesinlikle taviz vermeden programın uygulanmasını takip etmeliyiz. Aslında Şahin Bey, Bir gün müsait olsak da programı tartışsak. Şimdi yani po-,
Hocam ben hocam biz, biz, biz her zaman buradayız. Başımızın üstünüz var. Her zaman müsaitiz.
yani yani cum-,
Canlı yayında söz vermiş olayım. Eylül itibarıyla siz uygun olduğunuzda bize yazıyorsunuz.
tamam.
Konuşalım. Onur duyarız. Onur duyarız.
Şimdi ben son cümle, aslında Cumhuriyetimizden günümüze kadar programlar tamamen ilerici bir mantıkla hazırlanmış ama uygulamada bir türlü bu ilerici programlar uygulama şansı bulmamıştır. Belki bizim takip etmemiz gereken, bizim yasalarımızda var olan, Milli Eğitim Bakanlığı deklare ettiği öğretim programlarını takip edebilmek ve bunun uygulanmasını sağlayabilmek
Hocam teşekkür ediyorum.
diye.
Sağ olun, var olun.
Tamam, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet sevgili Halk T V izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programı daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konuğumuz vardı. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ercan Yılmaz ile dedik ki Milli Eğitim Bakanlığı bir ikiyüzlülük, bir münafıklık ve tutarsızlık içerisindedir. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.